En az depremden etkilenen bölge olarak deprem haritalarında geçiyor.
Hı hı.
Bu tabii biraz buradaki yerleşimi, bizi moral olabiliyor ama işte son geçtiğimiz günlerde gördük ki bir Kıbrıs fayı diye geçen bir fay var.
Evet,
70 kilometre açığımızdan geçen bir fay. Bu ne kadar deprem üretir bilmiyoruz. Ama burada şiddetten ziyade aslında Türkiye depremle yaşayacak.
evet ama
Yani biz Alanya'da da depremle yaşayacak şekilde bir kurgu yapmak durumundayız.
evet, yani Çin'de, Japonya'da da depremle yaşıyorlar. Ona göre binaları inşa edip can kayıplarını minimuma indiriyorlar.
İşte biz yönetime geldiğimiz dönemde zaten belediyedeki yapılanmalar içerisinde belki duymuşsunuzdur 6-7 tane yeni müdürlükler kurduk.
Hı hı. Evet.
Bunlardan bir tanesi Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü.
Hı hı.
Bir tanesi de Afet İşleri Müdürlüğü dediğimiz müdürlük. Aslında bunların müdürlük olarak kurulmasındaki amaç bu konuya verdiğimiz önemden kaynaklı.